Evet, çok değerli RazaneR takipçilerimiz. Bugün civcivlerimizi toprakla buluşturduk. Yani bunların bugün toprak ahengi gördüğünüz gibi çok güzel. Bilhassa annesi maşallah durmadan toprakla haşır neşir oluyor. Evet. Şunların güzelliğine bakın. Hafif bir ekmek ısladık. Ekmekleri de bak nasıl yiyorlar. Evet arkadaşlar, bunları nasıl besliyorsunuz derseniz, ıslanmış, kabarmış bulgur ve kaynanmış yumurta. Birçok kişi bu yumurta işiyle bulgur işini arkadaşlar daha önceki bizim çekmiş olduğumuz videolardan öğrendi. Yataklarına kül atmayı aynı şekilde bizim videolarımızdan öğrendiler. Yani kısacası birçok kardeşimize bu konuda yardımcı olduk, olabildik yani. Ne mutlu bizlere. Evet arkadaşlar, nasıl? 16, 17, 18 tane mi var? Artık saymıyorum arkadaşlar. Civcivlerimiz burada. Hemen bir haftada bak görüyorsunuz, annesi bir kırık dedi, tamam. Ortalık adeta karışıyor. Görüyor musunuz şunları? Görüyor musunuz şunları? Şunlara bakın. Arkadaşlar, şu güzelliğe bakın. Şuna bakın ya. Sevilmez mi bunlar ya? Şuna bakın. Anneleri yeme içme işine bakmıyor. Anneler iyice toprağı özlemiş. Onda deşiniyor. Toprak banyosu yapıyor. Arkadaşlar sabahtan bulgur ve yumurta kaynatması yediler. Şimdi akşama yine yiyecekler. Haşlanmış yumurtayı yiyecekler. Şimdilik bir parça ekmeği ısladık ve önlerine koyduk. Maşallahları var. Onunla vakit geçiriyorlar.
Artık bundan sonra her şeyi yer bunlar yani. Evet, güneşle buluştular, toprakla buluştular. Oh oh oh, rahatladılar şimdi, şunlara bakın. Şimdi bu zamana kadar arkadaşlar kaç tane yumurta çıkacak diye onun merakı içerisindeydik. Şimdi ise bu çıkan civcivlerin kaç tanesi horoz, kaç tanesi piliç olacak onun merakı var şimdi de. Bakalım kaç tanesi horoz, kaç tanesi piliç olacak. En son çıkan civcivimiz bu arkadaşlar. Şu civciv. Ha işte bu. O da hayatı öğreniyor bak. Yavaş yavaş. Anneleri iyice toprağı özlemiş. Toprak banyosunu iyice özlemiş ki daha buraya alınca başladı. Hala toprakla haşır neşir. Civcivleri unuttu ya. Buradaki ekmeklerin üzerlerine komple toprak doldurdu baksana. Bu akşam daha rahat yatar bu tavuk.
Evet arkadaşlar, bakınız. Şimdi bir de annelere herhalde bu işe başlayacak. Annelerinin yanında yan civcivler bu işe başlayacak. Maşallah annesi bir şeyler bulup onlara yine ikram ediyor. Bunun sesine koşuyorlar anında. Ara ara bunlara solucan bulup solucan yedireceğiz. Ara ara yumurta, bir de ıslanmış kabartılmış bulgur, buğday, bu şekilde yeşillik, bu şekilde bunları inşallah büyüteceğiz. Çiftliklerde büyüyen civcivler gibi olmuyor arkadaşlar. Maalesef üzgünüz. Burada bizlerin büyüttüğü yani ev tavukları biraz daha geç büyüyor. Öbürküler 40 günde işte 2 ayda büyütseler bu civcivler nereden baksan verim alınması için hemen hemen birinci yılını doldurmasa da en azından 12-10 aylık hemen hemen oluyorlar. Ondan sonra ancak verim alınmaya başlanıyor. Ama yine de nedir? En sağlıklı yumurta elbette ki köy tavuğu yumurtası. Bu şekilde doğal yaşayan, doğal beslenen tavukların yumurtaları. Evet arkadaşlar, daha nice nice videolarda buluşmak ve görüşmek dileğiyle. İyi günler, iyi seyirler. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.